Kuzey'in oyuncağı. Tamirat yapacak Kuzey. Hira sen ne aldın? Ay Hira da oyuncak almış. Aynı oyuncağı. Hira sen de mi tamirat yapacaksın? Hira, Kuzey. Tamirat mı yapacaksınız?
Ben. Evet.
İnanmıyorum. Bir bakayım.
Ana. Ana. Anne. Beni kaç.
Ay. Tamam açıyorum şimdi, durun.
Beni kaç.
Bence kendiniz açın. Hira bak burada. Açıklık burada. Sanki. Aferin Hiracığım. Aferin Hiracığım. Bir bakabilir miyim bu ne? Aa, çok güzel.
Abi de.
Bu ne? Ay harika. Çekiç de mi var? Açsana bir tane. Ay çekici de var. Tık tık tık. Ay testeresine bakın. Bu ne? Vidası var. Bu ne? İngiliz anahtarı. Kuzey senin neyin var?
Bunu.
Aa, Kuzey'in de var. Matkabı var. Tornavidası var. Ay bu ne?
Ama ama ama. Ama.
Tamam tamam tamam. Bak İngiliz anahtarı senin de var. Bakayım testeren de var. Hadi oyun mu oynayacaksınız?
Beni kaçtı.
Ay ne güzel ki. Ay bu ne? Ha bu da metreymiş. Ben matkaplayacağım seni.
Hayır. Hayır.
Peki bu ne? İngiliz anahtarı çok güzel.
Bu ne?
Kuzey'in çekici de var. Bu ne?
Öyle. Evet.
Anlayamadım bunun ne olduğunu.
Ana bu. Benim.
Tamam hepsi senin. Ben biliyorum senin olduğunu.
Ana abatadar. Abatadi.
Bunlar senin.
Ana abataydı.
Evet.
Ana cukup abatadi.
Ne dedin anlamadım.
Cukup abatadi.
He, yine anlamadım ama olsun bakalım. Ay Hira şimdiden işleme başladı bile. Hira sen çok akıllısın biliyor musun? Büyüyünce ne olacaksın, tamirci mi? Hira. Hira ne yapıyorsun Hira?
Ben böyle yap.
Aa anladım, çok güzel. Ay hadi bakalım.
Ana.
Hayır Nun ileriye git. Bunlar senin değil. Bak bunlar Kuzey'in bak. Hadi bunları içine geçir Kuzey.
Benim nerede?
Tamam, o da senin.
O da benim.
Evet, bu da senin, al. Bu da senin. Hadi sen de içine geçir bakayım. Evet. Birbirine birleştir bunları. Böyle. Aferin, yapabiliyor musun Kuzey? Bak bunu ne yapacağım biliyor musun? Ben anladım. Bunu bunun üstüne koyup vidalayacaksın.
Bunu üstüne koy.
Tamam. Şimdilik oyuncaklarımızla bu kadar. Hadi bay bay yap Kuzey. Bunlar çok güzelmiş. Neden bay bay yapmıyorsunuz anneciğim? Hadi git, kapatmam lazım. Videoyu kapatalım hadi.
Bye bye.
Aferin Hira. Hadi sen de bay bay yap Kuzey.
Bye bye.
Tamam, görüşürüz arkadaşlar.